Soru çözümüne geçeceğiz ve çok daha güzel anlayacaksınız. Hemen sorularımız gelsin. Evet, bugün biz çemberin veya dairenin çevresini öğreniyoruz. Hemen bakalım sorumuza. Evet, çemberin çevresini bulunuz. Bakın pi sayısını biz üç virgül on dört, on beş nokta nokta bulduk ama biz artık e, işlemlerde virgüllü sayılarda çok zorluk yaşamamamız için bize sorunun altına pi'yi kaç alacağımızı söylerler. Unutmayın, bazen de pi için yirmi iki bölü yedi alın derler. yirmi ikiyi yediye bölüyorum, dikkat. Bakın otuzda yedi kaç olsun? üç kere dört kere yedi yirmi sekiz. Bakın yine üç virgül on dört sayısına benziyor. Evet, pi'yi üç alacağız. Çemberin çevresini bulun diyor. E, cetvelimiz yok. Mezuramız yok. Mezuramız olsa da kağıttaki şekli nasıl bulacağız? Hadi bakalım. Çevremizin formülü neydi? iki tane pi r. Her zaman yazın ezberleyene kadar. Evet, dolduruyoruz. iki var. Pi'yi kaç alıyoruz? üç. Peki bu r nedir bu r? Bu r bizim yarı çapımızdır. O zaman yarı çapımız kaç? beş. Yerine yazıyoruz santimetre. iki kere üç altı, altı kere beş otuz santimetre. İşte bakın ne cetvele gerek kaldı ne mezuraya gerek kaldı. Bu şekilde bulduk. Demek ki bizim o etkinlikteki ispatımız çevrenin formülünü bulmaktı gençler. Evet, daha sonra unutmamak sizin elinizde. Evet, videoyu durdurup siz çözebilirsiniz bunu. Çapı on dört santimetre olan dairenin çevresi. Bir daire varmış ve bu dairemizin çevresi, bakın daire çevresi. O zaman çevremizin formülünü yazalım. iki tane pi r varmış saçta. Çevre. O zaman bakalım. iki verilmi. O iki hep sürekli. Hocam o iki nereden geldi? Bir daha hatırlatır mısın diyeceksin. Bakın şu ile şunu iki ile r bize çap yapıyordu. Oradan geliyor. Pi'yi üç alın demiş. Yarı çap. on dört mü yazacağız? Hayır. Buraya dikkat. Bizim çapımız on dört ise yarı çapımız, yani yarısı yedi anlamına geliyor. O zaman iki kere üç altı, altı kere yedi kırk iki santimetredir. Birimlere dikkat ediyoruz. Bu kadar basit gençler. Evet, bu soruyu da siz düşünün bakalım. Evet, düşündünüz. Videoyu durdurup çözebilirsiniz. Yarıçapı on iki santimetre olan halka ileri bir tam tur atarsa kaç santimetre iler? Evet, bakın halkayı görüyorsunuz. Bu halka on iki santimetre yarıçapıymış. İleri bir tam tur atarsa. Bu ne demek acaba? Bakın şimdi çok net bir şey söylüyorum. Bizim koli bandımız vardı değil mi? Koli bandımız. Bakın şuraya bir işaret koyuyorum.
Evet, işaretimi koydum. Ben şu an bir tam tur atması demek ben bunu döndüreceğim. Tekrar üste gelmesi demek değil mi? Bakın başlıyorum. Şuradan başlıyorum. Evet. Bakın ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Evet, ilerliyor. Bir tam tur attı. Yani aslında bir tam tur atması demek bunu açtığımız zaman açtığımız zaman biz bunun bir tam tur atması demek çevresi kadar gitmesi anlamına geliyor. O zaman bir tam tur çevre demekmiş. O zaman çevrenin formülü neydi? iki pi r formülüydü. iki çarpı pi'yi üç alınız demiş. R yarıçap on iki santimetre. iki kere üç altı, altı kere on iki yetmiş iki santimetredir. Demek ki çevreyi bulduk. Aslında çevre demek bir tam tur atması demektir. Peki beş tur atsaydı? Evet, duyar gibiyim. beşte çarpardınız. Evet, diğer sorumuza geçelim. Çapı altmış santimetre olan teker üç tam tur atarsa kaç santimetre? Evet, tekeri görüyorsunuz. Teker bisiklet tekeri olabilir. Başka teker olabilir. Görüyor musunuz tekeri? Evet. Hemen başlayalım. Bizim bir tam tur. Bir tam tur ne demekti gençler? Çevre anlamına geliyordu. O zaman çevremizin formülünü yazalım. iki pi r. Evet. iki çarpı üç çarpı yarıçap. Bakın çap verilmiş yine. Lütfen burada dikkatli olalım. Bizler çap verildiği zaman yarı çapı bulurken yarısı yani ikiye bölüyoruz. O zaman yarıçap otuz. iki kere üç altı. altı çarpı otuzdan yüz seksen santimetre aslında bir tur anlamına geliyor. Peki üç tur için ne yapıyoruz? Bu sayıyı üç ile çarpmamız yeterli. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş yüz kırk santimetre ilerler. Bu kadar basit. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet, sorumuza bakalım. Çevresi yetmiş sekiz milimetre olan madeni bir T L'nin. Evet, evet paramızı görüyoruz. Madeni bir T L'nin çapı kaç milimetredir? Evet, bakalım. Tabii bunu ne dedim? İple, e, mezurayla, tabii mezura biraz daha zor. E, farklı şekilde ölçebiliriz ama bizim formülümüz olduğu sürece çok hızlı bir şekilde yaparız. Başlıyoruz. Çevremizin formülü neydi? Hemen formülümüzü yazalım. Çevremiz iki pi r. Şimdi verilenleri denkleme, aslında bu eşitlik varsa denklem denkleme yazıyoruz. yetmiş sekiz eşittir iki çarpı pi'yi üç alıyoruz. Yarıçap. iki kere üç ne yapar? altı. yetmiş sekiz eşittir altı çarpı r. Ya aslında altı ile neyi çarparsak yetmiş sekiz olur. Her tarafı altıya böldüğümüz zaman r'yi kaç buluruz? yetmiş sekizi altıya bölelim.
Evet. on üç. Yarıçapı on üç milimetre bulduk. Peki bize neyi soruyor? Çünkü şıklarda bakın burası çok önemli. A on üç, B yirmi altı, C bin dokuz yüz altmış üç attım kafadan, D ne bileyim. Şıklar bu şekilde olabilir. Evet. Dolayısıyla biz on üçü bulduk diye hemen işaretlemeyelim. Sorunun sonunda bizden ne istiyor? Çap. Çap o zaman yirmi altı milimetredir gençler. Evet. Şimdi devam ediyoruz. O merkezli çember biraz patlamış tekere benziyor ama idare edin. Karenin kenarlarına değmektedir. Evet, teğet. Karenin çevresi dört yüz seksen santimetre. Oo, güzel bir soru. Çemberin çevresini bulunuz diyor. Bizim çemberin çevresini bulmamız için bakalım iki var. Pi var. Neyi bulmamız lazım? Yarıçapı bulmamız lazım. O zaman şimdi kafayı çalıştıralım. Karenin çevresi dört yüz seksen. Peki karenin çevresi dört yüz seksen ise bir kenarı nasıl buluruz? bir, iki, üç, dört kenar dört yüz seksen ise dörde böleriz. sekizde dört iki defa, sıfırda dört sıfır defa. Bu çok önemli. Evet, yüz yirmi. Bakın yukarıya yazıyorum. Bir kenar yüz yirmi santimetre. Peki şuraya dikkat. Düşünün, düşünün. Evet. Bakın bu çemberin dairenin neresi merkezinden geçen çap yukarıdaki çizgiyle aynı değil midir? O zaman çap yüz yirmi ise yarıçap kaçtır gençler? altmıştır. O zaman buraya altmış yazdığımız anda iki kere üç altı altmış, altı kere altı otuz altı, üç yüz altmış santimetredir. Evet, burası çok önemliydi. Şimdi sorularımıza devam edelim. Evet, bantımızı görüyorsunuz. Bant on tam tur attığında iki yüz kırk santim ilerlerse bu bantın yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi evet, elimizde bantımız var. Bakın bantımız var. Bu bant tam kaç? on tam tur attırıyorum. Gitti. on tam tur attığında iki yüz kırk santimetre. Bizim için neydi? Bir tam tur çevreye eşit değil miydi gençler? O zaman on tam tur iki yüz kırk ise bir turu nasıl bulabiliriz? Evet, aferin. iki yüz kırkı ona böldüğümüz zaman yirmi dört santimetre. Demek ki bir turumuz yirmi dört santimetredir. Peki bir tur aslında çevre demek değil midir? Çok güzel. O zaman çevre eşittir iki pi r.
Evet, iki çarpı üç çarpı yarıçap. Bizim çevremiz nedir? yirmi dört. O zaman iki kere üç altı. altı ile neyi çarparsak yirmi dört? altı kere dört yirmi dört. Neyi soruyor? Çap mı yarıçap mı? Yarıçapı soruyor. Cevap dört santimetre. Burada önemli olan bir daha söylüyorum. on tam turu iki yüz kırk ise biri bulacağız. Çünkü bir tam tur çevreye eşittir. Evet, diğer sorumuza bakalım. Dikdörtgenin içinde iki tane çember. Şekilde eş çemberler birbirlerine ve dikdörtgenin kenarlarına değmektedir. Çemberin birinin uzunluğu elli dört santimetre ise dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Gençler genelde pi'yi üç alıyoruz. Ee, bu genelde bize veriliyor. Evet, devam ediyoruz. Çemberin birinin uzunluğu elli dört. O zaman başlayalım. Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r. O zaman çemberin birinin uzunluğu elli dört ise çevre verilmiş bakın. iki çarpı üç çarpı r. Buradan yarıçap bulacağız. elli dört eşittir altı çarpı r. Her tarafı altıya bölersek r eşittir elli dördü altıya böldüğümüz zaman altı kere dokuz elli dört. Evet, dokuz santimetre. Hadi gelin yazalım. Yarıçap dokuz santimetre. Yazmazsak bu soruyu çözemeyiz. Evet, görebiliyor musunuz? Çok güzel bir soru. Biz neyi bulduk? Bakın dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı. Bu uzun kenarla aynı değil mi? İşte gençler biz bunu uzun kenarını bu çaplardan bulduk. Yani on sekiz, on sekiz, otuz altı. Peki kısa kenar nasıl bulacağız? Evet, tekrar yarıçaptan. O zaman bu dokuz santimetre, bu dokuz santimetre. O zaman burası da on sekiz santimetre. Buralar teğet olduğu için, tam değdiği için ondan çözebiliyoruz. Bu da on sekiz, burası da otuz altı. Neyi soruyor? Dikdörtgenin çevresini. O zaman otuz altı artı otuz altı artı on sekiz artı on sekiz. otuz altı otuz altı daha yetmiş iki artı bu da otuz altı yetmiş iki otuz altı daha ne yapar? yüz sekiz santimetredir. Güzel bir soru. Evet. Peki öğretmenim buradan niye çizmedin? dokuz, dokuz, on sekiz. Zaten on sekiz karşısı on sekiz yapmaya gerek yok gençler. Evet, sorumuza devam ediyoruz. Karenin bir kenarı seksen santimetre ise, şöyle tutayım. Boyalı bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Evet, yine çok güzel sorulardan birisi. Karenin bir kenarı seksen. Yazalım isterseniz. seksen, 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 seksen santimetre. Şimdi öncelikle burada boyalı bölgenin çevresinin mantığını anlamamız lazım. Şimdi diyor ki boyalı bölgenin etrafında yürüyün. Bakın şimdi. Şuradan daha net anlatacağım. Şurasına dikkat edelim. Bakın buranın çevresi demek şurayı, şurayı ve şurayı toplamak, yani yay parçası, bu yay parçası ve bunu toplamak anlamına geliyor. Peki devam ediyorum. Buraya geçiyorum. Bunu, Hatta kırmızıyla boyayayım daha net görün bence. Bunu, bunu ve burayı toplamak. Burası böyle böyle toplamak. Burası, burası ve burayı toplamak demek. Evet, devam ediyorum. Burası, şu yay, bu yay. Bu çizgi, bu çizgi, bu yay. Burası, bu yay, bu yay. Devam ediyorum. Bu çizgiler, bu yay parçası. Bu çizgi, bu yay parçası, bu yay parçası. Bir şey söyleyeceğim. Dikkatinizi çeken bir şey var mı? Bakın bu çemberin çevresini tamamen, tamamen boyadım. Bunu da boyadım. Bunu da boyadım. Bunu da boyadım. Peki neyi soruyor? Boyalı bölgenin çevresi. Aslında bizim gençler öncelikle bir tane çemberin çevresini bulmamız gerekiyor. Peki yarıçap ne olabilir? R, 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 R. Aslında buradaki dört tane R seksene eşit değil mi? O zaman sekseni dörde böldüğümüz zaman kaç kalır? yirmi. Demek ki bir tanesinin yarıçapı yirmi. O zaman çemberin çevresini bulalım. iki pi r. iki, üç, yirmi. iki kere üç altı. altı kere yirmi yüz yirmi santimetre bir tanesi. Peki bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Hemen bunu dört ile çarparsak dört yüz seksen santimetre. İşte bu boya, bu boya, bu boya ve bu boya. Peki bitti mi? Bizim şuralarda bakın boyalar yaptık. Görüyor musunuz buralar? Bunu boyadım, bunu boyadım, bunu, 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 bu. Aa, aslında karenin çevresini de boyamışım. O zaman biz buna karenin çevresi olan seksen çarpı dördü, çünkü kenar bir kenar seksen. üç yüz yirmiyi eklediğimiz zaman sıfır, on, sekiz yüz santimetre aslında boyalı bölgenin çevresi demektir. Ne yaptık? Buradaki karenin çevresini ve dört dairenin çemberin e, çevresine ekledik. Biraz e, seçici sorularımızdan biriydi. Evet, şimdi bu sorumuza bakalım. A B C merkezli çemberler birbirlerine değmektedir. Evet, görüyoruz. A B C üçgeninin çevresi on sekiz santimetre. Üçgeni görüyoruz. on sekiz. En küçük çemberin çevresi kaç? En küçük çemberin çevresi. Çemberimizin çevre formülü iki pi r. Neyse. A. Bunun yarıçapı yok. Peki nasıl bulacağız? A B C üçgeninin çevresi on sekiz. Peki bu beş ise bura kaçtır? beş. Çünkü neden? Yarıçap. Bu kaçtır? üç. Peki bununla da bu R, R. Aslında bilmiyoruz. Hadi gelin üçgenin çevresine bakalım. beş, sekiz, on bir, beş daha on altı. on altı artı R, R daha iki R eşittir on sekiz. Siz şöyle de düşünmüş olabilirsiniz. Hocam on sekizden on altıyı çıkardım.
Evet, ben de öyle yapıyorum şu an. iki. Öğretmenim iki tanesi iki ise bir tanesi nedir? bir santimetre. Evet, yarıçapı bulduk. Evet, bu kadar basit. Yerleştiriyoruz. iki çarpı üç çarpı bir. O da iki kere üç ne yapar? altı çarpı birden altı santimetre yapar. Evet, ne yaptık? Çevreden yarıçapı bulduk. Evet, şimdi geçelim diğer soru tipimize. Evet. A B yayının uzunluğu kaç santimetredir? A B yayının uzunluğu. A, çemberin çevresini sormuyor. Bize sadece A B yayının uzunluğunu, yani sadece burayı soruyor. Hemen aklınıza şu gelebilir. Öğretmenim altmış derece. Çünkü merkez açı. Derece sormuyorum, uzunluk soruyorum. Peki ne yapacağız? Burayı çok iyi dinliyoruz. Aslında size şimdi çember parçasının uzunluğunu öğreteceğim. Peki ne yapacağız? Biz yine hiçbir şey olmamış gibi bu tam kelleyi buluyoruz. Yani iki pi r. Ne yapar? iki pi üç aldık. Yarıçapımız kaç? Bakın burada verilmiş. dört santimetre. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre. Bu bizim, bu bizim çemberimizin uzunluğu ya da çevresi. Peki tamamı. Peki şu kısmı nasıl bulacağız? Düşünelim. altmış derece var. Dairemiz üç yüz altmış derece. Bu çemberde olabilir, dairede olabilir, fark etmez. Bakın birinci yolumuz, birinci yolumuz oran orantı yolumuz. İki tane yolumuz var. İkisini de göstereceğim. Nasıl öğretmenim? Bizim üç yüz altmış derecelik kısım iki pi r olan, yani yirmi dört santimetreye denk gelmiyor mu? Evet. E o zaman bu kaç derece? altmış derecenin gördüğü, bu da altmış derecelik açı ya. altmış derecenin gördüğü kaç? Evet, bu ok kafanızı karıştırmasın. Burada ne var? İçler, dışlar çarpımı. Ya da pratik düşünelim. üç yüz altmış nasıl altmış olmuş? altıya bölmüşüz. Bunu da altıya böldüğümüz zaman dört santimetredir. İşte burası dört santimetre. Demek ki açı bulmuyoruz, uzunluk buluyor. Bu yolla bütün soruları çözebilirsiniz. Bir de şu şekilde formül çıkarmışlar. Buraya çok iyi dikkat edin. Bakın şimdi. Hazır mısınız? üç yüz altmış derece iki pi r'ye denk geliyor. Bizim bulduğumuz açı altmış dereceydi değil mi? Acaba kaç? İçler dışlar çarpımı yapalım. üç yüz altmış x eşittir iki pi r çarpı altmış. Her tarafı üç yüz altmışa bölelim. Bakın bir de şöyle formül çıkarıyorlar. Diyorlar ki çember parçasının uzunluğu bulunurken iki pi r'yi yazın. Daha sonra üç yüz altmış derece hep standart. Size verilen hangi açı varsa onu da buraya yazın. Ve burada da aslında kesirlerde ne var gençler? Çarpma var. Bu şekilde de yapabilirsiniz diyor. iki kere üç altı. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört bölü bir çarpı altmış bölü üç yüz altmış.
Bu yöntemle yapıyoruz. Yani şununla şu gider. Bununla bunu sadeleştir altı. yirmi dördü altıya böl. Yine dört santimetre. Şu an sanki oran orantı daha basit e, dediğinizi duyar gibiyim. Peki öğretmenim tam anlamadım diyenler, hadi gelin pekiştirelim. K L yayının uzunluğu kaç santimetredir? K L yayının uzunluğu kaç santimetredir? Bizim önce üç yüz altmış derecemiz. üç yüz altmış derecemiz iki pi r'ye bakıyor. iki pi r'yi bulalım mı? iki pi r altı santimetre. Bakın burada verilmiş. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı santimetre. O zaman üç yüz altmış derece otuz altı santimetreye denk geliyor. Bizden neyi soruyor? K L yayı, yani yüz yirmi derece kaça denk geliyor? üçe böl. üçe böl on iki santimetreye denk geliyor. Peki öğretmenim diğer yolla yapar mısınız? Tabii ki diğer yolla da yapayım hemen. Diğer yolumuz da şu şekildedir. iki pi r'miz yazılır. Sonra açımız otuz derece, değişmeyen açımız üç yüz altmış derece. Yani iki çarpı üç çarpı r'miz kaç? Yarıçap on çarpı otuz bölü üç yüz altmış. Kesirlerde çarpma sadeleştirelim. Bununla bu tık tık gitti. Bununla bu gitti on iki. Ee, bakalım şununla şu gitti altı. üç kere on otuz. otuz bölü altı beş bulduk. Evet, bu kadar basit. Hocam kafamı karıştırma. üç yüz altmış derece iki pi r. iki pi r nedir? iki çarpı üç çarpı on altı altmış. altı altmış santimetre ise otuz derece kaç? on ikiye böl. on ikiye böl beş santimetre. Bu da bunun ikinci yoludur. Evet gençler, çok güzel gidiyoruz. Şimdi yay parçasında farklı soru tiplerimize bakalım. A B yayının uzunluğu on altı santimetre. Aa, bu sefer yayın uzunluğu verilmiş. Yarıçap verilmiş, açı soruluyor. Evet, bizim sistemimiz aynı. Oran orantıyla çözmek istiyorum ben. Öncelikle iki pi r'mizi bulalım. iki pi r. iki, üç, yarıçap kaç? sekiz. iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekiz santimetre. Burada var mı problem? Yok. üç yüz altmış derece kırk sekiz santimetreye denk geliyormuş. Peki dikkat. Kaç derece bilmiyorum. X on altı santimetre. Bu kadar basit. kırk sekiz nasıl on altı olmuş? üçe bölmüşüm. üç yüz altmışı üçe böldüğüm zaman yüz yirmi derece yapar. Bu kadar gençler. Evet, diğer sorumuzu önce videoyu durdurup sizin çözmenizi istiyorum. M L yayının uzunluğu dört santimetre. Burası verilmiş. Yine açı soruluyor. Evet, başlayalım. iki pi r. Hep bunu bularak başlamanızı tavsiye ederim. iki, üç, yarıçap dört. O zaman yirmi dört santimetre bizim çevremiz. Yani üç yüz altmış derecelik bir çevre yirmi dört santimetreye denk geliyor. Peki bizim yay parçası dört santimetre ise kaç? Kaça bölmüşüz? altıya. Biz de bunu altıya böldüğümüz zaman altmış dereceye denk geliyor. Burası altmış dereceymiş. Evet, anlaşılıyor değil mi?
Evet, şimdi farklı bir tarz soru çözelim. Şeklin çevresi kaç santimetredir? Hmm, şeklin çevresi. E çok basit öğretmenim. Hemen bakalım. iki pi r'yi bulalım. iki pi r. iki, üç. Yarıçap kaç? Yarıçapımız dört. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört santimetre. Bakın bu yirmi dört santimetre bir çemberin çevresi. Peki yarısı kaç santimetredir? Evet, on iki burada, on iki burada. O zaman bu soruda dikkat etmemiz gereken şuradaki boyadığım yay parçası on iki santimetredir. Peki bitti mi? Hayır, çevresi diyor. Peki çevreyi hatırlar mısınız? Burada bir çocuk var. Okulun çevresinde yürü dedin. La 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 geldi geldi. Daha sonra buradan la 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 tekrar olduğu yere gider. Yani tam döner. O zaman gençler on iki santimetreye bir dört santim, bir dört santimetre daha ilave edersek on iki, on altı, yirmi santimetre bizim çevremizde. Sadece yay parçasını sorsaydı on iki santim, yani yüz seksen derecelik kısım. Evet, bu güzel bir soru. Peki aynı mantıkla şeklin çevresi. Bir tane çocuk var burada. Şeklin çevresini yürü diyor. La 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 la. Geldim la la. Geldim la la. E peki o zaman bakalım. Şeklin çevresi yarıçap. Yarıçap verilmemiş. Hemen onu ekleyeyim ben. dört santimetre olsun. Peki bu nedir? dört. Hocam nereden çıktı o? Bakın gençler, biz bunu böyle bir bütün. Peki başlayalım. Şimdi buradan baktığımız zaman önce, önce dört santimetreye bakalım. dört, dört, dört santimetre artı dört santimetre elimizde var. Artı. Peki bu parçayı nasıl bulacağız? Çok basit. Önce iki pi r'yi buluyoruz. iki çarpı üç çarpı dört. yirmi dört santimetre bu çemberdir. Yani bir yuvarlak. Peki bunun şöyle böldüğümüz zaman dört parçaya ne olur? Çeyreği, yani ne yapar? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Demek ki bu çeyrek olduğu için bulmuş olduğunuz yirmi dördü dörde bölüyorsunuz. Bunu da ilave ediyorsunuz. altı, on, on dört santimetre şeklin çevresi olmuş oluyor gençler. Evet, dersimizin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Evet, iki tane özel sorumuz var. Kareli kağıt getirdim. Neden? Her zaman yarıçapı vermiyor. Kareli kağıttan bulmanızı istiyor. İki tane özel soru. Şeklin çevresini bulunuz. Evet, şeklin çevresinde biz bugün ne öğrendik? Burada bir çocuk var ve yürüyor. Önce bir yürüyelim mi sizinle? Hadi bakalım. La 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 la. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Dağın tepesini açtım. Bakın böyle gidemezsin. Burada boyalı şekil yok. Yani buradaki, hatta şurada bir eksiğim var, pardon. Boyalı şeklin çevresi, taralı şeklin çevresi demem daha mantıklı. O zaman geldim, burada boya olmadığı için buradan yukarı çıkıyorum, tırmanıyorum. Buradan yoluma devam ediyorum. Hadi gelin bakalım bu özel soruyu. Önce şu üstteki parçayı bulalım. Bizim iki pi r'mizden iki çarpı üç çarpı yarıçapımız kaç? Bakın şu büyük büyük ama büyük şeklin yarıçapı merkez buraysa hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birimdir. Çünkü burada bakın karenin kenarları bir birim verilmiş. O zaman altıyı koydum. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı birim. otuz altı birim. Peki bu sizce yarım mı tam mı? Bizim bulduğumuz tam. O zaman yarısı ne yapar? on sekiz birim. Bunu buraya yazalım. Şimdi gelelim diğerine. Şuradaki parçaya, yani şu kısma bakıyoruz. Peki buraya bakalım. Yine iki pi r yapalım. Evet. iki pi r, iki çarpı üç çarpı yarıçap. Hemen bakalım. bir, iki, üç. Buranın yarıçapı da üç birim. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz birim. Bu on sekiz birim yine tüm daire. Peki yarısı ne yapar? on sekizin yarısı. Burası da dokuz birimdir. Peki devam edelim. Yolumuz burada bir çember yoktur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, zaten altı birim demiştik. O zaman başlıyorum. Hazır mıyız? Geldim on sekiz. Artı. Buradan yukarı çıktım dokuz. Artı. Buradan yana geçtim altı. on sekiz, dokuz daha yirmi yedi. yirmi yedi, altı daha otuz üç birim. Bu taralı şeklin çevresidir gençler. Evet, bu seçici sorulardan. Evet, buradaki mantıkta sanki tünel girişi değil mi? Boyalı şeklin çevresini soruyor. Final sorumuz gençler. Hadi gelin bakalım. Önce bir yarıçaplara bakalım mı? iki birim, iki birim, iki birim, iki birim. Şöyle bir, iki. Peki o zaman yürüyoruz. Biz burada bir çocuğuz. Evet, yürümeye başlıyoruz. Buradan yürüyoruz, yürüyoruz. Önce şu yukarıyı bulacağız. Peki bizim yine formülümüz iki pi r. iki pi r'ye başlıyoruz. iki pi r. Evet. iki çarpı üç çarpı yarıçap. Şu büyüğünün yarıçapı. Bakın merkezi burası. Yani iki, iki daha dört yapar. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört birimdir. Yine kareleri bir birim düşünelim. Peki yirmi dört bizim bir dairemizin çevresi. Peki bu yarım olduğu için yirmi dördün yarısı ne yapar? on iki birim. Yürümemize lütfen buradan aşağıya inmiyoruz. Çocuk buradan yukarı çıkmak zorunda. Çünkü boya bu taraftadır. Bu tarafta değildir. O zaman buradaki yarımı bulalım. Yine iki pi r formülümüz. iki çarpı üç çarpı yarıçap iki. iki kere üç altı on iki. Bu on iki tam yarısı ne yapar? altı yapar. Peki bu da eştir değil mi? Bakın eş. O zaman başlıyorum. Çocuk yukarıya yürüdü. on iki artı. Buradan çıktı dağın tepesine altı. Buradan da çıktı dağın tepesine altı. on iki altı daha on sekiz. on sekiz altı daha yirmi dört santimetre, pardon yirmi dört birim olur. Evet gençler, çevre yani çemberin ya da dairenin çevresi bu şekilde olmuştur. Neyi unutmuyoruz? Evet, çemberin ya da dairenin çevresi iki pi r. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.